Hala eve gelebiliyorsun. Sarp artık bu cesaret değil yani bu yüzsüzlük.
Son bir kez konuşabilir miyiz? Lütfen. Ben Melisa'dan ayrıldım. Çünkü en başından beri sana aşıktım ben Leyla.
Yapma artık lütfen. Gerçekten kaldıracak gücüm yok.
Seda zannedip boynuma atladığın ilk andan beri. Ne güzel gözlerine baktım ilk andan beri. Aşığım sana.
Sana inanmıyorum.
Londra'ya kaçtığımda da bu böyleydi. Melisa ile tanıştığımda da. Buraya dönüp seni ilk gördüğüm anda da böyleydi.
Allah aşkına bak. Sus diyorum. Ne olursun sus. Yalancı ve tutarsız bir insansın.
Hayır hiç geçmedi ki Leyla. Hiç bitmedi ki, hiç azalmadı bile.
Artık gider misin Sarp? Ben gerçekten istemiyorum seni evimde.
Hayır Leyla, her şeyi anlatacağım sana. Lütfen izin ver bana.
Dinlemek istemiyorum.
Leyla her şeyi anlatacağım diyorum. Düğün gününü, sonrasını, öncesini, her şeyi. Lütfen dinle beni. Leyla. Leyla bırak da anlatayım lütfen. Leyla gidiyorum ben. Akşam kalkıyor uçağım. Son bir kez dinle beni lütfen.
Son bir kez dinledim onu. Gerçekten anlamaya çalışarak. Gözlerinin içine bakıp hiç kesmeden dinledim.
Bana her şeyi anlattı. Ne var ne yoksa. Bütün yaşananları teker teker hepsini. Neden yalanlar söylediğini anlattı. Neden düğün günü beni bırakıp gittiğini öğrendim. Sonra neden Londra'ya kaçtığını, defalarca bana ulaşmaya çalışıp ulaşamadığını dinledim. Ve inandım. Yalan söylemiyordu eminim. Üniversite zamanı tanıdığım Sarp gibiydi. Masum, içten, samimi. Sonra hiç beklemediğim bir şey yaptı.
Bu akşam. Biliyorum bu söyleyeceğim şey imkansız. Ama gel şu 5 yıl yaşanmamış gibi yapalım. Gel sanki ilk defa tanışıyormuşuz gibi yapalım. Biliyorum uçaktan korkuyorsun ama ben elini hiç bırakmam, söz veriyorum. Sen istemediğin sürece ben senin elini bırakmam.
Bizim hikayemiz böyle bitemez. Böyle bitmez Sarp. Sonsuza kadar mutlu yaşadılar. Biz değiliz.
Tamam. Unut biletleri. Gitmiyoruz. Gitmek zorunda değiliz. Ama sadece düşün. Tamam sen ne yapmak istiyorsan onu yaparız. Gitmek zorunda da değiliz. Kalalım dersen kalırız. Sen nasıl istersen ama sadece düşün, tamam mı lütfen?
Biz diye bir şey yok. Sen varsın. Ben varım. Ama biz yok.
Ben denemekten vazgeçmeyeceğim Leyla, vazgeçemem.
Bence vazgeç Sarp. Belki de zaten her şey bu yüzden oldu. Belki beni kaybetmek istemediğin için oldu. Ama insanın korktuğu başına gelirmiş. Kaybettin.
Ya böyle bitemez. Bana güzel bir şey söyle lütfen.
Çoktan bitmişti zaten.
Leyla bana güzel tek bir şey söyle. Lütfen.
Seni affediyorum. Hani bana sormuştun ya ben kötü biri miyim diye. Benim bu kadar kötü bir insan olduğumu düşünmüyorsun değil mi diye. Sen kötü bir insan değilsin Sarp. Sadece benim için iyi değilsin.
Sen beni affettin belki ama ben senin güzel kalbini kırdığım için kendimi hiç affetmeyeceğim. Ve geri kalan günlerimi nasıl geçireceğim biliyor musun? Belki bir gün diyerek. Belki bir gün hiç beklemediğimiz bir yerde, bir sokakta karşılaşırız. Göz göze geliriz. Gülümseriz birbirimize. Ya belki her şey yeniden başlar.
Zaman geçer, hayat değişir. İnsanlar değişir mi bilmiyorum ama insanlar öğrenir. Yaşananlar öyle bir ders verir ki bütün o kavgalar sükunetle son bulur. Sarp ve Leyla artık yok. Bir kapı kapanır, başka kapı açılır. Geriye yalnızca sağlık olsun demek kalır. Her işte bir hayır vardır. Doğru zaman değildir, doğru insanlar değildir. Olabilir.